Evet, Sayın Uyanış Medya seyircileri, bugünkü konumuz spor ve spor denince elbette aklımıza ilk gelecek konu da Karaman Futbol Kulübü. Karaman'ımızı ikinci ligde temsil eden Karaman Futbol Kulübü. Konuğumuz da kulüp başkanımız Sayın Süleyman Han. Hoş geldiniz Süleyman Başkan.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet başkanım, bir ilk yarıyı bitirdik. Tamamladık. Karamanspor son haftalarda özellikle teknik direktör, teknik heyet değişikliğinden sonra güzel maçlar çıkarttı ve bir yükseliş kaydetti son maça kadar. İlk yarı 21 puan ve 11. sırada bitirdik ilk yarıyı. Bir ilk yarı değerlendirmesini alalım sizden Karamanspor'un.
Öncelikle iyi akşamlar. İlk önce takımı toplama takım hiçbir tane futbolcumuz, kaleci, yedek kalecimiz haricinde bir tane topçumuz yoktu. Takımı toplayarak Abdullah Hocam'ın gerçekten özverisiyle bizim küçük bütçemizle genç bir takım, maliyeti de makul bir fiyatta uygun bir takım yaptık. Bunun da adapte olması, futbolcuların birbirine alışması 5-6 hafta süreceğinin ben emindim. Tabii ki iyi futbol oynamamıza rağmen puanlar kaybettik. O da yol ayrılıklarına sebep oldu. Ama o da bize bir başlangıç oldu. Hedefim 20 puandı. 21 puanla mutlu olduk.
Evet, evet. Yani hedefinizi yakaladınız. İlk yarı konusunda, evet.
Üstünü yakaladık. Üstünü yakaladık. Yani Iğdır maçında 18 puan mutlu ederdi beni.
Evet.
21 puan iyice mutlu etti.
Evet.
Şimdi ilk yarıda spor kamuoyunun, yani bizlerin de gördüğü takımda, burada izleyebildiğimiz, takımı izleyebildiğimiz kadarıyla eksik noktalar vardı. Mesela bir forvet ve ki forveti de yakın zamanda transfer ettiniz. Güzel bir forvet olduğuna inanıyorum. Genelde bir kaleci, bir sol bek ve orta saha gibi boşluklar fark edildi takımda. Forveti hallettik. Var mı başka transfer? Sizden duyalım.
Tabii ki olacak gidenler veya gitmek isteyenler Şiar
Evet, Şiar gitmiş. Hı hı.
sağ olsun Adana FK Başkanı Menderes kardeşim rica etti. Biz de gitmesine müsaade ettik. Yerine dolduracağız.
Evet.
Forvet hattında kötü değildik aslında.
Evet.
Nadir'in düşüş, yeni gelmesi, daha kendine gelememesi, Oktay'ın performansı çok çalışmasına rağmen çok iyi olmadı.
Evet.
Ama bu adaptasyon sorunuydu. Yani birbirine oynamamanın dezavantajını çektik.
Evet.
Ama solumuz çok iyi, bekimiz çok iyi, orta saha çok çalışıyoruz.
Evet.
Yani genç olduğu için de bütün futbol kamuoyu, Türkiye futbol kamuoyu bizi bu kadroyla tebrik ediyor. Yani ben tebrikleri birebir alıyorum yani.
Evet.
Başka kulüplerden, başkanlardan, kamuoyundan alıyorum yani. Ya, tabii ki takviyemiz olacak ama gerektiği yere bütçemiz
Olacak. Ölçüsünde.
ölçüsünde makul olan bir şey.
Evet. Cihan Erdil Hoca'yı getirdik. Abdullah Hoca'dan sonra bir toparlanma oldu takımda, gözle görülür. Siz nasıl değerlendirdiniz?
Hocam gerçekten ligde aç bir hoca. Abdullah Hoca da sağ olsun bu takımı kuran, emeğe çok olan bir insan. Şansı tutmadı. Yaver gitmedi. Güzelce kucaklaşarak ayrıldık. Cihan hocamı da zaten özellikle gerçekten başarıya aç bir hoca, çok çalışan bir hoca.
Evet.
İnsana bakış açısı çok iyi, çocuklara kucaklayışı çok iyi. Hocada da çok başarılı bir karar verdiğimize inanıyorum.
Evet. Başkanım, izlediğimiz kadarıyla bu devre arası rakiplerimiz, yani gruptaki takımlar ki özellikle üst sıradaki o şampiyonluk hedefindeki takımlar çok ciddi dörder, beşer, altışar transfer yaptılar. İkinci yarı biraz daha değişik olacak gibi. Nasıl değerlendirsin, nasıl olacak?
Cevaplayayım. Cevaplayayım.
Evet.
Bizim üst takımlar ligimiz zaten Türkiye'nin Şampiyonlar Ligi gibi gruptayız.
Evet, evet. Kırmızı grup öyle, evet.
Üstümüzdeki takımlar isim vermeden söyleyeceğim. En üsttekiler üçer yüz milyon Harcayıp 300-400 arası harcayan takımlar, onların ekonomisi güçlü.
Evet. Hı hı.
Şehirlerinin desteği çok güzel.
Var.
Göğüs reklamları çok iyi. Biz de sağ olsun yeni bir göğüs reklamı sağ olsun geç de olsa özveriyle bir göğüs reklamı bulduk.
Hı hı.
Yani o utançtan da kurtulduk. Ama onların bütçesiyle bizim bütçemiz 1'e 10.
Doğru. Evet.
1'e 10'la onlarla ben kıyaslamıyorum. Biz onlardan güzel futbol oynuyoruz. Onu da söylüyorum yani.
Evet. Evet. Evet.
Menemen'i elimizden kaçırdık burada.
Doğru.
Sarıyer'i çok güzel futbol oynayarak son dakikalar kaybettik.
Hı hı.
Yani oynadığımız futbol güzel. Genç kadromuz var. Bu da Türkiye kamuoyunda gerçekten çok övülüyor.
Evet. Evet.
Ligin ikinci genç kadrosuyuz. Ha şimdi biraz yeni aldığımız forvetin yaşı 30'a yakın olduğu için biraz daha çıktık ama yine ikinciyiz yani.
Hı. Evet. Şimdi biraz önce değindiniz bütçe konusu da bir firmamız adını zikretmekten ana grup, evet, estağfurullah, estağfurullah.
Yok fark, ben size rahatsız olmuyorsa ben çok saygı duyuyorum.
Ana grubundan bir destek geldi.
Teşekkür de ediyorum buradan.
Bu destek konusu ananın dışında nasıl olacak, var mı, olacak mı? Destek bekliyor muyuz?
Ben şöyle söyleyeyim. İnşallah insanlar bize güvenip zamanla katkı yapacaklarını biliyorum. Yani küçük esnafımız özveriyle davranıyor.
Evet.
Organize artık yavaş yavaş kademeye girip olacağına inanıyorum. Yani zaten tek kişinin yapabileceği bir şey değil. Şehir takımı gerçekten beraber olarak başarılı olur.
Tabii olması lazım ki Karaman ikinci ligi değil, birinci ligi kaldıracak güç de.
Desteğim olsun ben Süper Lig oynatayım.
Evet. Evet.
Bu futbol bilinci bende var. Bizde var. Yönetimimiz çok iyi. İyi arkadaşlarımız var. Genç arkadaşlarımız var. Karaman futbola bakir diyelim.
Evet.
Yani Karaman Iğdır maçında 10.000 seyircimiz vardı.
Evet. Evet.
10.000 seyirci Süper Lig takımlarının çoğunda yok.
Doğrudur. Evet. Evet. Başkanım, Antalya kampı nasıl geçti? Nasıl oldu? Bir 3 maç yaptık. Bir son maçı anlayamadık yalnız. Son bir Alman takımıyla, 3. lig takımıyla yapıldı. Yendik mi yenildik mi? Orayı anlamadım.
Yenildik.
Yenildik.
Yenildik fakat biz yenmesine oynamadık.
Anladım. Anladım. Tabii.
Alman takımı oradan dostlarım araya girerek rica ettiler. Bizim maç öncesi sakatlıklardan korktuğumuz için yani asılarak futbol oynamadık.
Evet.
Birinci devre onlarla eş top oynadık 1-1.
1-1 bitmiş. Evet.
Ondan sonra Karaman'dan götürdüğümüz 3-4 tane gencimizi Karaman'dan 15-16 yaşında vizyon olan çocuklarımızı oynattık.
Gencimizi çıkar. Hı.
Onlar da sevinsinler.
Hı hı.
Öyle yani bir farklı yenilgi oldu ama biz farka bakmadık. Güzel futbol oynadık, herkesin takdirini topladık.
En azından Kastamonu Başkanı izledi, Menemen Başkanı izledi. Orada 40-50 tane menajer vardı.
Evet.
Bizim takımımıza hayran kaldılar. Herkes gelip tebrik ettiler.
Evet. Bir son maçımızda bir 4-5, 4 tane ve 5 tane şeylerimiz vardı. Sakatlarımız vardı. Durumları ne oldu?
Cezalarımız vardı. İyi oynayacağız şimdi.
Ceza değil de Berkan, Ömer Faruk, Eray, Ahmet Furkan sakattı.
Evet.
Geçti mi tedaviler?
Büyük ölçüde Berkan Denizli maçına sahada olacak. Özcan bir hazırlık maçında küçük bir sakatlık geçirmişti. O da Denizli maçında hazır olacak.
Evet.
Gerileri tamam.
Hı hı. Yani ilk maçta olmayacaklar.
İlk başta olmayacak. Yani son Soma maçı da gerçekten Iğdır'ı yenince ben Fener'in Galatasaray'ı bir defa yenip de şampiyon olmuş ilan etmiş gibi oldu bizimkinler de.
Oraya, evet. Evet. Evet.
Tatile girdiler.
Evet. Evet başkanım, en son gelelim Karaman spor kamuoyuna veya kamuoyuna vermek istediğiniz mesaj ikinci yarı için nedir? Onu alalım.
Valla en güzel mesaj statlarımızı doldurmak.
Doldurmak.
Doldurmak. Seyircimiz bizi yalnız bırakmasın. Biz Iğdır maçını güzel futbolumuzla seyircimizin %100 katkısıyla aldık. 400 milyonluk bir takımı biz seyirci desteğiyle aldık. Bunu da her maçta bekleriz. Her maç final olsun. Hedefimiz playoff olsun. Karaman yanımızda olursa biz çok başarılı işler yaparız.
Yani final playoff hedefimiz var diyorsunuz.
Neden olmasın? Neden olmasın? Yani takımımız playoff kalitesinde.
Takım hı. Kalitesinde, evet.
Ama şunu söyleyeyim, ilk sene ligin ortalarında bitirmek de bizim için çok büyük başarı.
Başarı, başarı diyoruz. Peki teşekkür ederiz başkanım verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Ahmet abi.
Çok sağ olun ve başarılar diliyoruz Karamanspor'a buradan.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Hafta sonu şeye geçilecek Menemen'e.
Menemen'deyiz. Menemen'deyiz. Daha sonra burada Denizli maçımız var.
Evet. Evet.
İnşallah orada stadı doldurup tekrar güzel bir bayram havası yaşayacağız.
İnşallah. Biz buradan da Karamanspor'a, futbolculara, teknik heyete başarılar diliyoruz. Onlardan pazar günü sevinçli bir haber bekliyoruz inşallah.
Teşekkür ederim.